Herkese tekrardan selamlar. Bugün sizlerin karşısına çok işinize yarayacak bir bilgiyle daha çıktım. Birçoğunuz sosyal medyada profil oluşturmak istiyorsunuz ya da YouTube'da kanal açmak istiyorsunuz ya da Instagram'da. Bununla ilgili sizin işinize inanılmaz yarayacak bilgiler vereceğim. Burada çünkü en önemli husus, biliyorsunuz sizler de önem veriyorsunuzdur, logo kısmı oluyor arkadaşlar. Özellikle bir ürün satacaksanız, bir ürün çıkartacaksanız burada da yine kuracağınız sayfalarda logolar çok önemli bir kriter oluyor. Ben de bu yüzden sizlere ücretsiz ve çok kullanışlı bir yapay zeka internet sitesiyle tanıştıracağım. Sizlere bu uygulamayı anlatmadan önce özellikle ricam buradan aşağıdan abone ol butonuna abanmanız olacak arkadaşlar. Bu ve bunun gibi pek çok faydalı teknoloji bilgisini sayfamda bulabilirsiniz. Özellikle Instagram, YouTube, sosyal medya konusunda çok fazla videoya yer verdim sayfamda. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Tabii ki videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Ben de bu uygulamayı kullanarak pek çok logo tasarladım. Pek çok YouTube kanalı açtım. Bunları da sizlere tek tek göstereceğim. Bu yapay zeka sitesini siz hem telefondan hem de bilgisayardan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece prompt vermeniz yeterli. O sizin için her şeyi hazırlıyor ve size sunuyor. Ben size bu logoları nasıl tasarlayacağınızı bilgisayardan göstereceğim. Siz de telefondan kullanabilirsiniz. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan gelin bilgisayarımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızın başındayız. Kullanacağımız site, program Microsoft Bing arkadaşlar. Burada siteye giriş yaptıktan sonra resimler kısmına geliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi oluştur kısmı var yukarıda. Oluştur kısmına da tıkladıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi katıl ve oluştur şeklinde bir butonumuz çıktı. Örneğin ben bir sağlık alanında bir sayfa açmak istiyorum kendime. Onun için logo oluşturacağım. Görmüş olduğunuz gibi sağlık üzerine Alper yazılı bir 3D logo oluştur dedim. Katıl ve oluştur diyorum. Burada resmimizi hazırlıyor görmüş olduğunuz gibi. Lütfen bekleyiniz diyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde logomuz hazırlandı sayılır. Buradan istediğiniz, beğendiğiniz logoyu alıp kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde telife de takılmazsınız. Görmüş olduğunuz gibi bu logo mesela benim gayet hoşuma gitti. Ben bunu indirip kullanabilirim. İster YouTube kanalımda, ister açacağım sayfada bu logoyu oluşturup kullanabilirim bu şekilde. Bu logo da 3D ve yuvarlak bir logo olarak gerçekten çok hoşuma gitti. Bu logoyu da aynı şekilde kullanabilirim. Microsoft Bing gerçekten bu konuda çok iyi işler çıkartıyor. Size de görmüş olduğunuz gibi anlık olarak gösteriyorum. Özellikle 3D logolarda çok çok iyi işler çıkardığını söyleyebilirim. Bir de YouTube kanalı düşünelim. Onunla ilgili bir logo oluşturalım arkadaşlar. Örnek veriyorum. Tarihi hikayeleri anlatacaksınız. Buraya geldiğinizde tarihi bir karakteri 3D logo olarak tasarla diyelim ve oluştur diyelim arkadaşlar. Logomuz oluşturuluyor. Evet arkadaşlar, yine saniyeler içinde logomuz hazır. Gerçekten şu 3 tanesi birbirinden muazzam oldu. Bunları da aynı şekilde bir YouTube kanalında ya da bir Instagram kanalında indirip kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi logolar gerçekten birbirinden başarılı ve güzel. Bunları artık saniyeler içerisinde tasarlayabiliyorsunuz. Gerçekten gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. İster bunları bu şekilde indirip altına bir kendinizi tanıtacak bir yazı, bir font oluşturup bu şekilde de kullanabilirsiniz. İsterseniz de hiç uğraşmadan bunu direkt indirip de kullanabilirsiniz.
Bunların hepsi birbirinden özgün içerikler, yani hiçbir şekilde telife takılmazsınız. Burada görmüş olduğunuz gibi 15 enerjim 14 enerjiye düştü. 14 oluşturma imkanım daha var. Bu enerji bittikten sonra sadece oluşturduğunuz ücretsiz tasarımlar biraz daha uzun sürüyor arkadaşlar. Yani herhangi bir kısıt yok. Enerjiniz bittiğinde size komple kapatmıyor Microsoft Bing siteyi. Siz yine oluşturabiliyorsunuz buradan tasarım. Sadece oluşturma süreniz biraz uzuyor. O da çok fazla uzun değil gerçekten. O yüzden bu siteyi ücretsiz bir şekilde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İster logo oluşturun, isterseniz de bir tasarım oluşturun. Tamamen size kalmış. Ya da bir görsel oluşturup bunları hareketlendirin vesaire. Bunlar tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Bununla ilgili size birkaç tane de örnek göstereceğim. Burada oluşturduğum logoları mesela ben yine teknoloji kanalı olarak yabancı bir kanal düşünebilirsiniz. Buradan bu şekilde oluşturduğum bir kanal logosu vardı. Ben bunu kullandım. Bu da gayet hoştu. Yani böyle bir logoyu daha öncesinde hazırlamak gerçekten saatlerinizi, belki günlerinizi alıyordu. Tek bir promptla bu logoları oluşturabiliyorsunuz ve bunları istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Sadece tek dikkat etmeniz gereken bazı noktalarda hatalar olabiliyor yapay zekadan kaynaklı. Ekstra yazılar ekliyor vesaire. Bunları silebilirsiniz. Bunlar da artık çok basit arkadaşlar. Yani burada mesela hem masada hem burada oluşturmuş yazı fontunu. Yazı fontu çok iyi değil bu arada. Yani bunu bir örnek olarak göstereceğim. Yani buradaki yazı fontunu mesela Paint'te bile silebilirsiniz, artık kaybedebilirsiniz. Ya da sadece logonun bu kısmını kullanabilirsiniz. Bu da yine sizin tamamen kendi kişisel tercihinize kalmış. Yine daha öncesinden oluşturduğum bir logonun size sayfa üzerinden örneğini göstermek istedim arkadaşlar. Şu an bu sayfadaki logoyu yine ben bu Microsoft Bing üzerinden tasarladım. Şu anda bu bir mağaza. Bu mağaza hem logosunda, Instagram'ında bu logoyu kullanıyor. Hem de sticker olarak çıkarttırdı. Mağazasına da bu logoyu bastırdı tabii ki bu sayfa arkadaşlar. O yüzden böyle işinize yarayacak yerlerde de kullanabilirsiniz bir mağaza açarken. Dediğim gibi yine bir aynı şekilde bir sağlık sektöründeyseniz vesaire. Bu şekilde logoyu da bastırarak vesaire reklamcılara çıkartarak, bastırarak da sayfanızda bile, mağazanızda bile kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok işinize yarayacak bir site Microsoft Bing. Bir diğer örneği açtığım YouTube kanalı üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Hem bu logoyu hem de bu göstereceğim logoyu nasıl olmuş diye. Şimdi burada da çocuk kanalı üzerinde ben bir logo çalışması yaptırmıştım Microsoft Bing'e. Bu da gerçekten çok hoşuma giden bir logo. Doma Çocuk diye bir çocuk kanalı açtım. Burada yeğenimle beraber böyle takılıyoruz, öyle söyleyeyim. Yani burada da yine bu şekilde bir logo oluşturmuştum. 3 boyutlu olarak gerçekten göze çok hitap eden ve çok hoşuma giden bir logo oldu. Yine siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Eksi artı yönlerini, beğendiğiniz beğenmediğiniz yönleri. Ama gerçekten YouTube kanalında bu şekilde çok işinize yarayacak logolar ortaya çıkartabiliyorsunuz. Microsoft Bing'in tek eksiği yan olarak söyleyebileceğim Bir durum var. O da şu. Yani buraya bir fotoğraf verip üzerine hani logo çalışması vesaire tarzında bir şeyler yapabilsek bu tarz. Hani bunu ben promptla oluşturabiliyorum sadece. Yani kendi istediğim bir kıyafeti verip üzerine logo bastırabilsem gerçekten o da çok işe yarayacak bir özellik olur. Sadece tek eksi yön olarak hani buraya fotoğraf ekleyip üzerine bir tasarım yaptıramıyoruz. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında hani bu sitenin ücretsiz olması ve sınırsız neredeyse kullanım sağlıyor olması gerçekten çok iyi arkadaşlar. Birçok yapay zekada biliyorsunuz ücret istiyor bir süreden sonra sizden site. O yüzden bu sitenin ücretsiz olması ve neredeyse sınırsız olması gerçekten çok iyi artı bir yönü. Sizler ne düşünüyorsunuz bu logolar hakkında? Yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Gerçekten ben çok hoş olduklarını düşünüyorum. Hem 3 boyutlu olarak hem düz tasarımlarda gerçekten çok mükemmel işler çıkartıyor arkadaşlar Microsoft Bing. Uzun süredir internet kurdu olan bir insan olarak net olarak söyleyebilirim. Gerçekten yapay zekanın bu özellikleri hepimizin çok işine yarayacak.
Evet arkadaşlar, sizler nasıl buldunuz bu yapay zekayı? İşinize gerçekten yarayacağını düşünüyorum. Sizler de umarım bol bol kullanırsınız ve kullandıkça bana abone olursunuz, beğenirsiniz diyorum. Başka merak ettiğiniz yapay zeka internet sitesi ya da teknoloji videosu önerisi varsa onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizler için çekmeye devam edeceğim. Başta da bahsettiğim gibi en önemli kriter destek. Abone olup destek olmayı unutmayın. Siz artık bu siteyi hayal gücünüzle sadece logo değil, kapak tasarımları, afiş tasarımları vesaire hepsini de kullanabilirsiniz. Bir sonraki teknoloji videosunda, yapay zeka videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.